Bugün 81 il, 973 ilçe kadın kolu başkanlıklarımızla iktidarın hedef tahtasına koyduğu Medeni Kanun'a ilişkin eş zamanlı basın açıklaması yapıyoruz. Bilindiği gibi Cumhuriyetimizin kuruluşuyla birlikte egemenlik hakkı halka geçmiştir. Bu çığır açan bir devrimdir. En büyük ikinci devrim ise eşit yurttaşlık hakkıdır. Eşit yurttaşlık hakkı laik düzen içinde kurulmuştur. 17 Şubat 1926'da kabul edilen Medeni Kanun 4 Ekim 1926'da yürürlüğe girmiştir. Kanunun yürürlüğe girmesiyle birlikte eğitimde, toplumsal, kültürel, ekonomik ve siyasal yaşamda kadınlar ve erkekler eşit haklara sahip olmuştur. Erkeğin çok eşliliği ve tek taraflı boşanmaya ilişkin düzenlemeler kaldırılarak evlilikte resmi nikah zorunluluğu, tek eşli evlilik esası getirilmiştir. Kadınlara boşanma hakkı, velayet hakkı ve malların üzerinde tasarruf hakkı, mahkemede tanıklık yapma, eşit miras hakkı tanınarak kadın erkek eşit hale getirilmiştir. Kanunun görüşüldüğü gün dönemin Adalet Bakanı Mahmut Esat Bozkurt mecliste şu ifadeyi kullanmıştır. Türk tarihinin bendenizin anlayışına göre en hazin siması Türk kadınıdır. Yeni tasarının aile teşkilatı ve miras hükümleri şimdiye kadar istenildiği zaman kolundan tutularak bir esir gibi yerden yere vurulan fakat ta ezelden hanım olan Türk annesinin layık olduğu saygın mevkiye getirilecektir. 1926'da çıkarılan Medeni Kanun laikliğe esas almıştır. Din kurallarının değişmezliği vurgulanmış, hukuk kurallarının ise toplumsal ihtiyaçlara göre değişmek zorunda olduğu belirtilmiştir. Laiklik 11 yıl sonra 5 Şubat 1937'de anayasaya girmiştir. Türk Medeni Kanunu'na tarih içinde değişikliğe uğramıştır. Kadınların örgütlü mücadelesi ve azmi sonucunda 2002 yılında Medeni Kanun daha da güçlendirilmiş, aile hukuk bölümünde yeniden düzenlenmiştir. 92 yılında Anayasa Mahkemesi tarafından iptal edilen evli kadının çalışabilmesini kocasının rızasına bağlayan madde Türk Medeni Kanunu'ndan kaldırılmıştır. Aile reisliğine dayanan aile modeli yerine eşitlik ilkesine dayalı aile modeli getirilmiştir. Eşit mal paylaşımı ve nafaka gibi ilgili gerekli adil düzenlemeler eklenmiştir. Evlenme yaşının kadın ve erkek için 18 yaşından gün alma koşuluna bağlandığı yasada evlilik dışı çocuklarda evlilik içi çocuklara eşit haklara sahip olmuştur. Onur kırıcı davranış eşler için boşanma nedeni sayılmıştır. Ayrıca edinilmiş mallara katılma rejimi yasal mal rejimi haline getirilmiştir. Böylece aksine bir sözleşme yapılmadığı takdirde eşlerin evlilik birliği içerisinde edinildikleri mallara diğer eş ortaktır.
Değerli basın mensupları, eşitliğe inanmayanların yönettiği ülkemizde kadının insan hakları ve laiklik büyük tehdit altındadır. İktidar durmadan kadınların canları pahasına bedel ödeyerek kazandıkları haklara gözünü dikmektedir. İstanbul Sözleşmesi'ni fesheden 6284 nolu kadına şiddete koruyan yasayı budamaya kalkan AKP'nin yeni hedefi Medeni Kanun'dur. Gelenek haline getirdiği torba yasaya uygulaması ile biz kadınların haklarını bir torbaya doldurup çöpe atabileceğini sanmaktadır. Oysaki yanılmaktadır. İktidar yine algı yöntemi peşindedir. Boşanmalara erkekler açısından bakmakta ve boşanan kadınlara ödenen yoksulluk nafakasının erkeklerin mağdur ettiğini ifade etmektedir. Hatırlayalım. Aile ve Sosyal Hizmet Bakanı Mahinur Özdemir Göktaş 26 Temmuz 2023 tarihinde yaptığı açıklamada "Ben süresiz nafaka konusunu önemsiyorum. Mağdur olan erkeklerimiz varsa onun da yanındayız" diyerek kadınların değil erkeklerin yanında yer aldığını açıkça itiraf etmiştir. Adalet Bakanı Yılmaz Tunç ise 6 Kasım 2023 tarihinde bu söylemi bir adım öteye taşımış ve evliliklerde süresiz nafakanın hakkaniyete uygun olmadığına iddia etmiştir. Oysaki süresiz nafaka yoktur. Bakan nafakanın verilme şartlarını elbette çok iyi bilmektedir. Torba yasada yer aldığı belirtilen düzenlemelerden birisi de boşanmaların hızlandırılmasına yöneliktir. Her alanda davaların çok uzun sürdüğü Türk yargı sisteminde bu vaat kulağa çok hoş gelmektedir. Ancak gerçek hayatta bu uygulama çubuğu elimizde kalacak bir elma şekeridir. Boşanma erkekler açısından kolaylaşacak, kadınlar haklarını alamayacaklardır. Anlaşmalı boşanmalarda bile çoğu kadın psikolojik şiddet görmektedir. Dillerine pelesenk ettikleri bir başka konu ise aile arabuluculuğudur. Oysa ki boşanmalarda arabuluculuğa gerek yoktur. Hakimin sulh yetkisi vardır. Kaldı ki boşanmak isteyen kadınlar adliyede bile öldürülmektedirler. Arabulucu tarafından uzlaştırılmak üzere bir araya getirildiğinde kadının can güvenliği yoktur. Ayrıca arabuluculuk sistemi aile hukukunda uygulanmaz. Altında imzası olan ÇADEV yani Birleşmiş Milletler Kadına Yönelik Her Türlü Ayrımcılığın Önlenmesi Sözleşmesi'nde bu şart koşar. Değerli basın mensupları, bugün sadece 81 il, 973 ilçede tek ses olmuyoruz. Bugün bütün örgütlerin, kadın örgütlerinin ve demokrasi bileşenleriyle tek ses oluyoruz. Adaletten, eşitlikten, toplumda eşitlikten vazgeçmiyoruz. Medeni kanunu değil, sil baştan yazmak, üzerinde virgül oynatmalarına dahi izin vermeyeceğiz.
Medeni Kanunu yok sayan, Cumhuriyet değerlerine düşman olup şeriat çağrısı yapanlara asla geçit vermeyeceğiz. Hem mecliste hem sahada direneceğiz. Örgütlü gücümüzle ve kadın hareketiyle kenetlenerek mücadelemizi büyüteceğiz. Medeni kanun için sil baştan diyenleri biz siyasetten sileceğiz. Saygılarımla.